Kadıköy'e, Ülker Stadyumu'na Fenerbahçe Adanaspor Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur mücadelesine hoş geldiniz değerli izleyenler. İki takım bugün buradan son on altı turu vizesi almak için mücadele edecekler. İlk düdükle Adanaspor karşılaşmaya başladı. Lincoln Henrique vurdu, üstten dışarı gitti top. Şimdi Fenerbahçe bir kez daha geliyor. Emre aldı. Emre, Emre gidiyor. Emre Mor, Emre kaybetti topu ama sağ taraftan atak devam edecek. Şut yerden dışarıya. Tehlikeli oyuncuları bunlar Adanaspor'un. Dimitri Oberlin bıraktı. Lukaku yerden pasını verdi. Tekrar Lukaku. Lukaku gidiyor. Son anda bir müdahale. İkinci hamle. Bu arada elle oynama beklentisi vardı Adanasporlu oyuncuların. Oberlin ortasını yaptı. Hiçbir arkadaşının olmadığı bölgeye. Kalecisine vermek isterken de dışarı gönderdi. Bu az önceki pozisyon değerli izleyenler. Krunic. Ara pası, gol pozisyonu, bir çalım, şut yandan dışarıya gidiyor. Bayrakta havada mı bu arada? Evet. Mert Hakan Yandaş kıl payı diye yardımcı hakeme bir işaret yaptı. Biraz daha kıl payından fazlaymış açıkçası. Hep birlikte izledik offside kamerasından. Bonucci. Yerden Mert'e doğru. Şimdi Batshuayi. Bir kez daha Mert. Mert vurdu dışarıya. Out. Mert Müldür ileri çıktı. Osayi Samuel Afrika Kupası'nda onun yokluğunda her hafta biraz daha üzerine koyarak gidiyor Mert Müldür. Sarı lacivertli taraftarlar. Şimdi Mert'e doğru biraz hızlı top ama yakaladı Mert. Mert'in pası. Şimdi adaşına Mert Hakan. Orta geldi. Bir kafa vuruşu üstten dışarıya. yirmi dördüncü dakika. Bartu bıraktı sol tarafa doğru. Mert Hakan yerden Krunic. Solda Lincoln Henrique. Lincoln Henrique! Bir füze yolladı. Lincoln Henrique. yirmi dokuzuncu dakika. bir sıfır önde Fenerbahçe. Lincoln Henrique'nin golüyle. İşte o gol.
Tekrar tekrar izliyoruz Henrique'nin golünü. Lincoln Henrique adeta iğne deliğinden geçirdi topu. Bartu sağ tarafa doğru ileri çıktı yine Mert Müldür. Mert ortası, gol pozisyonu dışarıya. Henrique kendisinin ve takımının ikinci golüne çok yaklaştı. İşte bu pozisyonda. Bu arada Junior Fernandes sağ tarafa doğru verdi. Etkili geldi Adanaspor, orta gol pozisyonu dışarıya. Adanaspor'un maçın başından beri yakaladığı en önemli pozisyondu bu. Tek etkili atağını gerçekleştirdi Adanaspor. Sol taraftan Joshua King'le geliyor bir kez daha Fenerbahçe. King pasını verdi Henrique. Henrique bıraktı. Gol pozisyonu ve gol! Lincoln Henrique'nin asisti Batshuayi farkı ikiye yükseltiyor. otuz dokuzuncu dakika. Bir gol, bir asist Henrique'den. Michy Batshuayi golü attı. Atağın gelişimi de bu şekilde ekrana yansıdı. Soldan King gerçekten iyi kullanıyor o bölgeyi. Henrique, King Henrique, Batshuayi üç topta golü buldu Fenerbahçe. Çizgide Mert Müldür. Çok iyi bir pas çıkarttı Mert. King bir adım geride kaldı. Leonardo Bonucci ilk kez on birde ama Fenerbahçe'deki ikinci mata-, maçı hatırlayacaksınız. Ligde de forma giymişti Serdar Aziz sakatlanınca şimdi King gidiyor. Joshua King pasını verdi. Batshuayi çekti. Batshuayi pasını Emre'ye. Emre takıldı kaldı kaleciye. Emre Mor sağdan bindirme var. Emre gidiyor. Emre birden hızlandı. Şimdi Batshuayi ama Emre koşuyu kesti. Gol pozisyonu dışarıya. Mert Hakan Yandaş adeta bir ikram oldu ona. Adanaspor savunmasından seken top. Top kaleci Ahmet'ten dışarı gitti. İşte bu şekilde. Altı oyuncu ceza sahasında. Kale sahasına doğru bir vuruş ve gol! Tamamlayan arka direkte Batshuayi. Michy Batshuayi arka direkte son dokunuşu yaptı. Kendisinin iki takımının üçüncü golünü attı.
İşte bu yakın direkte Rade Krunic arkaya sektiriyor. Batshuayi'ye sadece dokunmak kalıyor. Krunic orada. O yükselmese Bonucci de arkasındaydı. Yeniden başladı oyun. Bonucci. Bonucci'den Joshua King'e. King'in kontrolü iyi değil. En iyi yaptığı şeyler bunlar. Leonardo Bonucci'nin ilerleyen haftalarda da görmeye devam edeceğiz zaten. Ve Fenerbahçe taraftarı hem üç sıfırlık üstünlüğü kutluyor hem de takımının bütün kulvardaki dolu dizgin gidişini. Altı Fenerbahçeli ceza sahasında orta arka direğe doğru kafa son anda Ahmet. elli sekizinci dakikaya giriyoruz. Çok gerginlik vardı. Ona müdahale etti karşılaşmanın hakemi. Oosterwolde seken top son anda İrfan Can. Oberlan. iki dört oyuncu pena, e, penaltı noktası civarında. İkisi de hemen ceza sahası dışında. Ön direğe kafa ve gol! Hat-trick Batshuayi. Ön direkte Michy Batshuayi farkı dörde çıkarttı. Kendisi de hat-trick yaptı. altmış sekizinci dakika. Batshuayi'nin gecesi Kadıköy'de. Mert Hakan'ın ön direğe ortası da çok etkili gerçekten. İşte Batshuayi bu şekilde attı üçüncü golünü. Topun geçmesine izin vermedi İsmail Yüksek. Şimdi Emre Mor'a doğru. Emre bir anda hızlandı. Pasını da verdi. Batshuayi aldı. Bir çalım. Batshuayi! Michy Batshuayi dördüncü golünü atıyor. Fenerbahçe beş sıfır öne geçiyor. yetmiş birinci dakika. Beşinci golü kutluyor işte Michy Batshuayi. O da bir füze yolladı. Lincoln Henrique'nin golünü mutlaka izlemelisiniz bu arada. İsmail girdi araya. Fenerbahçe etkili geliyor Emre Mor'la. Emre gidiyor. Emre pasını da verdi. Batshuayi bir çalım. Batshuayi. Batshuayi ben yeteri kadar attım, artık attırayım dedi. Son vuruşu yapmak yerine pası tercih edince bir altıncı golden oldu Fenerbahçe. İşte Batshuayi böyle vurmadı. Batshuayi'nin koşu yoluna doğru iyi bir pas çıkarttı İsmail Yüksek. Batshuayi düştü, kalktı, top hala kendisinde. Pasını da verdi. Şimdi Emre bir çalım. Emre aldı, at dedi.
Mert Hakan'ın golü. Emre Mor aldı at dedi. Mert Hakan Yandaş bu ikramı geri çevirmedi. sekseninci dakika. altı sıfır önde Fenerbahçe bu golle. Gördüğü kartlar nedeniyle Emre Mor en iyi yaptığı şeyi yaptı. Çalımla adam eksiltti. Son çizgiye indi. Mert Hakan'a da sadece doğru yerde topu filelere göndermek kaldı. Şimdi İsmail Yüksek. Çağdaş Altay bu kadar dedi. doksan dakikayı noktaladı. Fenerbahçe Adanaspor'u altı sıfır mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı turu vizesini alıyor.